Merhaba arkadaşlar. Bugün 12. sınıf matematik 2. Dönem 1. Yazılı senaryo sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Analitik düzlemde D doğrusu A 2'ye 3 noktası f 3x kare artı bx artı c fonksiyonu B 5'e k noktasında g fonksiyonumuz da eksi 3x kare artı 31x eksi 74 fonksiyonu teğettir. Buna göre b ve c sayılarını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bakın burada B noktamız kaçtır? 5'e K noktasıdır. Nokta denklemi sağladığı için arkadaşlar yerine yazalım. Şimdi arkadaşlar fonksiyonda g fonksiyonu yerine 5 yazıp k'ya eşitleyelim. Eksi 3 çarpı buraya getirip yazmamız lazım arkadaşlar. 3 çarpı 5'in karesi. Bu da direkt yazalım 25'tir. 5'in karesi 25 artı 3 çarpı 31. 31 çarpı 5 eksi 74 eşittir k. Şimdi baktığımız zaman buradaki ifademizi arkadaşlar yerine yazdığımızda buluruz. Şimdi arkadaşlar eğimini bulalım. M eğiminde y2 eksi y1 bölü x2 eksi x2'den burada 1'e eşitlediğimiz zaman verilen fonksiyonda eğim eşittir 1'dir değil mi? Aynı şekilde g5 kaç olur? Bu da eğime eşit olur. Aynı şekilde fx'in türevini aldığımız zaman 6x artı b'den 12 artı b eşittir 1 olur. B buradan eksi 11 olur. Evet arkadaşlar buradan f2 değerine baktığımız zaman f2 değerimiz 3 olur. Buradan diğer bir yerine yazdığımız zaman f2 değerimiz de 3 çarpı 2'nin karesi eksi 11 çarpı 2 artı kaç oluruz? Kaç buluruz? Artı c eşittir. 3'e eşitlemem lazım. Burada 12 eksi 22 artı c eşittir 3 ise c değerimiz de burada 13 buluruz. Benden b ve c değerlerini istemiş. B'yi eksi 11 bulduk. C'yi de biz 13 buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci sorudan devam edelim. İkinci soruya bakalım. Evet ikinci soruda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlanan f ve g h fonksiyonları ile ilgili h3x artı 4 eşittir f3x eksi 2 çarpı gx kare eksi 9 eşitliği veriliyor. Buna göre f7 eşittir 1, f'in türevi 7 2, f'in g burada g0 3'e eşittir. G'nin türevi eksi 3 olduğuna göre h türevi 13 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar burada h'ın türevini alalım. H'ın türevini aldığımız zaman 3x artı 4 çarpı 3 eşittir. F'in türevini alalım. Aynı şekilde 3x eksi 2 çarpı 3. G'nin türevini alalım. X kare eksi 9 artı f fonksiyonunda 3x eksi 2 çarpı g'nin türevi x kare eksi 9 çarpı 2x. Şimdi arkadaşlar burada h H'ın türevinde 13 olması için x'e kaç vermem lazım? 3 vermemiz lazım. O zaman yazdığımız zaman çarpı 3 eşittir f'in türevi 7. 3 yazıyorum arkadaşlar buraya. 7 çarpı 3 g0 artı f7 çarpı g'nin türevi 0 çarpı 6'dan 3 h'ın türevi 13 eşittir 2 çarpı 3 çarpı 3'ten artı 1 çarpı eksi 3 çarpı 6. Bu da 3 h'ın türevi 13 eşittir. Kaç oldu burası? 18 eksi 18. Kaç buluruz? 3 h'ın türevi 13 eşittir 0 bulduk. H'ın türevi 13 değerimiz de arkadaşlar 0 olur. Evet arkadaşlar, 3. soruya bakalım. Şimdi 3. soruda uygun şartlarda tanımlanan fonksiyonu fx eşittir sinüs 4x eksi 3 biçiminde veriliyor. Buna göre d54 fx bölü x üzeri 54 ifadesinin işlemini gösteriniz. Şimdi arkadaşlar verilen ifadenin türevini aldığımız zaman f türevi x eşittir. Bunun türevini aldığımız zaman kosinüs 4x eksi 3 çarpı 4 olur. Tekrardan türevini alalım. Türevini aldığımız zaman kosinüs eksi sinüs 4x eksi 3 çarpı 4 çarpı 4'ten 4'ün karesi yazabiliriz. F'in 3. türevini alalım. Fx aynı şekilde tekrar aldığımız zaman eksi kosinüs 4x eksi 3 4 üzeri 3 olur. Şimdi f'in 4. türevini alalım. X eşittir eksi eksi artı olur. Sinüs 4x eksi 3 çarpı 4 üzeri 4 olur. F'in 5. türevini aldığımız zaman arkadaşlar burada da aynı şekilde x eşittir kosinüs 4x eksi 3 çarpı 4 üzeri 5. Arkadaşlar bu ifade 4. terimden sonra birbirini tekrar ediyor. O zaman 54'ü 4'e böleceğiz. 4'e böldüğümüz zaman burada kalan kaç olur? Kalan 2 olur. Kalan 2 olduğu için o zaman bizi ikinci türevine getiriyor. Bu da f'in 54. türevi diyorum. Fx eşittir eksi sinüs 4x eksi 3 çarpı 4 üzeri 54 olması lazım. Bu ifade de eksi 4 üzeri 54 çarpı sinüs 4x eksi 3 olur. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda analitik düzlemde 1'e 6 aralığında f doğrusal fonksiyonu verilmiştir. Buna göre gx eşittir f kare x eşitliği veriliyor. Buna göre g fonksiyonunda 1'e 6 aralığının minimum noktalarını bulunuz. Şimdi arkadaşlar ilk önce f'in fonksiyonunu oluşturalım. F fonksiyonunda parçalı fonksiyonumuzu oluşturduğumuz zaman 2 eksi x 1'e 1'e 4 aralığında arkadaşlar eksi x artı 6 oluşur. 4'e 6 aralığında da arkadaşlar 2x'e eksi 10 aralığını oluştururuz. Şimdi getirelim gx fonksiyonunda gx'in türevini aldığımız zaman 2 çarpı fx çarpı f'in türevi oluşur değil mi? Aynı şekilde 2 eksi x getirip bunu yazmamız lazım. 2x artı 6 çarpı eksi 2 türevini alırsak. Şimdi buradan g'nin türevinde arkadaşlar 8x eksi 24 buluruz. 1'e 4 aralığında arkadaşlar. Şimdi yazdığımız zaman burada grafiğimizi, tablomuzu çizdiğimiz zaman 3 buluruz. Bunu sıfıra eşitlersek 3 buluruz. Artı eksi olduğu zaman burası minimum. Burası aynı şekilde minimum noktalarımız. X burada 3, Y de burada 0 olur. O zaman noktalarımız 3'e 0 noktası olur. Şimdi bir diğer ifademiz G'nin türevini aldığımız zaman 1'e 6 noktasında. Şimdi de 4'e 6 aralığını yapmam lazım. 2 çarpı fx çarpı f'in türevi diyorum. Bu da 2 çarpı 2x eksi 10 çarpı 2 olur. Bu da g'nin türevi dediğim zaman arkadaşlar 8x eksi 40, bunu da 0'a eşitlersek verilen g'nin türevinde arkadaşlar 5 olur. Artı eksi, bu da aynı şekilde minimum noktası. X buradan 5, y de buradan 0 olur. O zaman diğer noktamız da 5'e 0 noktası olur. O zaman noktalarımız 1'e 6 aralığındaki minimum noktalarımız arkadaşlar 3'e 0 ve 5'e 0 noktaları olur. Evet arkadaşlar, 5. soruya bakalım. Bir mağazada A ürüne ait her bir paketin tekli satış fiyatı 120 TL'dir. Bu mağaza A ürünü için 50 adet üzeri satışlarda 50'nin üzerinde paket sayısı 1,5 TL. Her bir fiyatın indirim olarak uygulanır. Örneğin A ürünü 60 paket satan alan bir müşteri her bir paket için 105 TL ödemektedir. Bu mağaza en fazla gelir elde edecek şekilde Ahmet Bey'in bir miktar ürün satıyor. Buna göre mağazanın Ahmet Bey kaç paket ürün sattığını bulunuz, işlemlerini gösteriniz demiş. Şimdi arkadaşlar 50'den 50 üzeri dediği için o zaman x büyüktür 50 diyorum. Aynı şekilde x çarpı 120 eksi 1,5 demiş. Bu da x eksi 50 olsun. Şimdi bunu yaptığımız zaman fx eşittir. Kaç buluruz burada? 120x eksi 1,5 x kare artı, bu x'e dağıtıyoruz arkadaşlar. Artı 75x olur. Bunu düzenlersek f'in türevini alalım. 120 eksi 3x artı 75'ten buradaki ifademiz türevimiz kaç olur? Fx eşittir 195 Eksi 3x. Bunu sıfıra eşitlersek x değerimiz kaç buluruz? 65 buluruz. Şimdi verilen tabloyu düzenlersek burada 65 üzerindeki ifadeler artı eksi bakın. Aynı şekilde ifademiz bakın burada yerel maksimum noktası, burası yerel max noktası olur. O zaman Ahmet Bey'in kaç paket ürün sattığını bulunuz. Ahmet Bey'in 65 TL üzerinde ürün satmış olur. Şimdi 6. soruya bakalım. 6. soru son sorumuz. Verilen integral ile ilgili soru. Şimdi baktığımız zaman eşitini bulunuz demiş. O zaman verilen ifadenin integralini aldığımız zaman 4 x küpün integrali 4x üzeri 4 bölü 4 eksi bu da x üzeri eksi 2 yazarsak x üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı buradaki kök x'in ifadesi de x üzeri 1 bölü 2 yazarsak arkadaşlar x üzeri 3 bölü 2 olur bölü 3 bölü 2 artı c olur. Şimdi bunu düzenlersek arkadaşlar x üzeri 4 artı 1 bölü x artı 2 bölü 3 x kök x artı c buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 12. sınıfın 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.